Bilgisayar oyunlarına Veysi Hoca e, girmeye teşvik ederken aklımdan geçen tabii şuydu esasında, Türkiye için çok önemli bir konu diye düşünüyorum bilgisayar oyunları. Adı oyun ama bana göre çok ciddi bir iş. O yüzden bu kadar ciddi bir iş yaptıkları için onları kutluyorum. Çünkü bilgisayar oyunlarının ötesine herkesin bildiği gibi simülasyon sistemlerinin geliştirilmesi her alanda. Bu işte uçak kullanmaktan da olabilir, bir uzay gemisi de olabilir, bir uydu da olabilir. Her şey gibi simülatör için önemli. Diğeri de tabii ki savunma sektöründe özellikle e, büyük paralar harcamadan simülatörde askerlerin, e, savunma sektöründeki insanların, polislerin eğitimi. Dolayısıyla çok büyük bir sektör. E, o yüzden Türkiye'de ilk bilgisayar oyuncularının, yazar, yaz, yazanların yetişmesi istikbalde de Türkiye'nin savunma sektöründe de dünyada söz sahibi olma fırsatı verecektir.